Nuri Bey diyor ki babamın bir ayağı diz altından kesildi. Bir iki hafta önce e, o ayağına bir protez takıldı ama o da her zaman kullanılmıyor. Özellikle e, protez olmadan abdest alırsa ayağını lavaboya kaldırması mümkün değil. E, bir şekilde yerde sağlam ayağını yıkaması şart mıdır? E, bir de bu ve benzeri durumlarda olan kardeşlerimizin abdest alması noktasında nelere dikkat etmeleri gerekir demiş. Şifa dileyelim, kolaylık dileyelim inşallah.
Evet. E, gerçekten Rabbim kolaylaştırsın, zorlaştırmasın.
Amin.
E, bu durumda e, yapılması gereken şey nedir? E, evet, abdest uzuvlarından e, ne var? Eksilme var. Var olanları yıkayacak. Değil mi?
Evet.
Eksik olanı yıkamayacak. Peki var olanı yıkarken efendim ayağımızı illa da yukarı kaldırmak gibi bir zorunluluğumuz yok. Ayağımız yerde sabitken üzerine su dökerek, değil mi? Yıkamak gibi bir yol varsa onu, onu da onu deneriz. Efendim böyle bir yol da yok. E, efendim var olanları yıkarız, diğerlerinde meshedebiliyorsanız meshederiz. Değilse onu da terk ederiz. Fakat e, herhalde kaldırma, yani yukarı lavaboya kaldırma. Hele hele bugünkü lavabolarımız, yüksek lavabolarımız sanki abdest almamak için.
Ya maalesef.
Yani biraz da öyle. Onun için abdest hanelerde nedir? Biraz daha e, alçaktır.
Alçaklı.
E, böyle yerlere tercih etmek lazım. Bu durumda olan kardeşimiz mutlaka gerekli tedbiri alacak e, ve o tek ayağını yukarı kaldırmak gibi bir zahmete katlanmaması gerekir tabii ki.
Yani üzerine su dökerek de bu durumu çözebilir değil mi hocam?
Tabii yıka, yıkayabilir tabii ki.
Peki, teşekkür ederiz.